Hmm, Brawl Stars oynuyoruz. Ya artık bir yirmi karaktere ulaşalım ya. Aslında. Bu arada çok tıpa tasmadım zaten. Bu arada birinci miyiz hala da? Hayır, ikinciye düşmüşüz. Yarışmanın bitmesine bir saat mi? Abi. Neyse, ikincilik de güzel aslında. Hmm. Ne yapalım? Aha! Dur. Oyuncu ara diyelim bir. Oyuncu arayalım. Tatılma tatılamadan durup bile. Biraz hmm, abi şu bin topa niye olamıyoruz biz ya? Heh, tamam. Tamam. Böyle bir bir şey var oyunda. Bu işte güzel. Güzel bu. Belki de sırf bu adam sayesinde birinciyi gene alabiliriz. Ama acaba bu adam noob mu? Onu bilmiyorum. Allah. Tempo. Nerede olabilir ki o? Ananı geliyor geliyor geliyor. Hoppa! Baba Pro diye ben bu ne derim? <coughs> İyi. Ana hayır hayır hayır. Ölme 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 ya ölme. Öldürecek mi? Yes, öldürdü. İyi. Dur şimdi. O gizemli. Ha. Ama bana eklenmedi şimdi. O, o yüzden yapmayalım. Şimdi dur, Pizza Planet. Ta, ha, şöyle bir girelim. Bu arada her gün düzenli video gelmesi. Ya biraz taslı. Ücretsiz yok mu başta? Bir de bu varmış. Alalım bunu da. Sende olan. Ne alaka?
Abi Tolt çok kötü kaldı ya. Biraz Tolt'la oynayalım o zaman. Bu arada sıfırlar da var. ikiye iki savaş topu. Böyle Mortis gibi tar- güzel taraklarımız olsa savaş topunu full yeneriz aslında. Ama gizemli taraklarımız yok değil mi bizim? E zaten yoktur yani. Daha yeni başladık zaten oyuna. Nerede lan? Oha. Hmm. Lan atamadım. Biraz aksiyon olsun diyeceğim de. Neyse daha fazla kill alalım ya. Kill almak iyidir. Mükemmel mükemmel. Ya ben nasıl öldüm ya? Bir de boş boş yerlere ulti atıyor ya. Um, o zaman bay bay küçük turbacıklar. <laughs> Turbacık ne lan? Ya. Neyse ona da tek atarız yani. Yani. Yani yani. Evet yani. Woohoo! İşte reş bana bakma. Lan nereye ulti atıyor? <laughs> Nereden yanlış? Bay bay. Basit turları severim. Aha. Aha. Ben ne gördüm?
You are so bad.
Um, Dynamike.
I'm so overpowered.
Neyse. Şöyle emzimizi de aldık. Dynamike'yi açabilir miyiz ki bugün? Ama bence bu videoda bir taraklar açamayız bence. Taraklar açamayacağız bence. Yani.
Zombie by me.
Kardeş bir bana baksana. Merhaba. İki kişi öldürdüm.
Not from that angle.
Aha. Ben yokum. Lan bana geliyor bu. Kardeş sen bir baksana sen. Hayır. Edgar, Edgar'la ben sıkışamam. Olamaz olamaz olamaz. Abi Edgar aşırı kanser. Ben onunla sıkışsaydım eğer biterdim. <laughs> Önüme geldi. Basit.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Zaten bunları almayacağız. Dur şimdi. Bunları da bence biriktirelim. Bir altmış yetmiş abone özelde açarız yani. Yani bine kadar öyle bence biriktirelim.
Gonna win everything.
Hatta altmış abone olana kadar yani.
Gotta get rid of that smell.
Aslında sadece star hediyelerini biriktirsek. Bence. Ya bine kadar bence biriktirelim ya. Bin kupaya kadar. Hayır. Hayır. Vurma. Vurma. Vurma git. Kardeş sen bir git sen.
Gotta get rid of that smell.
Ben peşime bırakmıyor. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Look at me.
Her like buna bir dayat. Kenji mi vardı orada? Kenji yaptı. Kim yaptı? Aa, dur bu videoda hiç yapmadık.
By me.
Vur kardeşim. <laughs>
Time to update my blog.
Vur. Vur kardeş. Bana değil, bana değil ona. Adam da zaten bir şekilde öldü. Nasıl öldü ben de bilmiyorum. Bu arada şu görevleri bence bir yapalım.
I'm so overpowered. Up
Zaten topa tasıyoruz, taraklar açıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Şöyle. Atsomi noni nani. Tamam.
Gotta get rid of that smell.
Oha oha yuh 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 yuh. Abu. Nereden gelecek? Geliyor. Benim baba pro şata mı? Hı? Oha. Vurma vurma. Vurma lan. Ee, bana doğru gelirsem sonu böyle. Gel lan be. Sen de.
Time to update my blog.
Bu iki kere falan hasar vuruyor bir de. Sprey ile. Emz bayağı iyi. Ana. Gitti lo. Ana. Öldü.
I'm so overpowered.
Neyse iyi oldu.
About this.
<laughs> Ee, bugün sizce kaç kupa alabiliriz? Tam şu an yorumlara yazın.
Hashtag I'm
Ben niye böyle bir şey derim ki zaten videonun başlığında kesinlikle belirtirim yani kaç kupa aldığımı. Ben niye böyle bir şey derim yani. En son biz dört yüz beş yüz mü ne olduk herhalde. Aha boss geldi işte tam oraya. Bu mu geldi? Allah harbiden buymuş. Tamam ben yokum ya.
Look at me.
Hayır.
Not from that angle.
Neyse ben bundan taşıyacağım ya. Bu beni öldürür. Hem de parçalarıma ayırır.
Doll by me.
Bak burada Rosa var. Onun eti daha tatlıdır. Değil mi lan Rosa? Ama bu Rosa bayağı güçlü ya. Ben... Ya oğlum illa bunu mu yapayım ha? Bas. Oh, hocam ölüyorum ya. Ben niye yaptım böyle bir şey? Neyse ikinci olduk.
I'm only here for the trophies.
altı yüz olduk lan. Hmm. Bin yapar mıyız ya bugün?
iki binde bence her şeyi açma videosu gelsin.
Hashtag haters.
Tüm aldığımız. iki bin topa bayağı çok lan. Gel lan buraya. Bu arada Brawl Stars videolarımız sevenler video o videolarımı like atsınlar. Ben de an, anlamış olayım. Ee, ben boss'tan biraz taçsam. Ben yokum bossçut. Ee, şu zehre değmeden ben gidebilir miyim? Uhu! Lan ben niye geçtim buradan?
Try my new perfume.
Sıçtım ki ben burada. Sen beni nereden buldun Allah aşkına? Allah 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 Allah. Ama benim ölmem normal ki. Ben niye oraya girdim hem? Neyse. Sorgulamayacağım.
She's too wrapped up in herself. Hashtag
Hem ben niye oraya giriyorum ki? Gerçekten de. Niye giriyorum? Neyse. Hmm. Ee, ne yapalım? <laughs> Matrix.
girls follow me.
Makine. Matrix makine, evet. Bence mantıklı bir cümle. Patlat ortalığı. Ben seni kurtardım ama gel lan buraya. Ben, ben seni kurtardım. Ya, zaten ucucu bucucu canım var, gel lan buraya. Aha gördüm. La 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 la. Ben Rosa'nın niye dibine girdim? Yalan.
Time for a detox.
Nerede? O sekiz tane vardı. Oho. Aa, Poto. Gel lan buraya Poto. Çok rahat bir şekilde öldü. Aşırı rahat. Yatıyordum ben, öyle öldü.
Not from that angle.
Ben yokum ya. Yani ben yokum evet. Değil mi lan?
I'm only here for the trophies.
Hmm. Bunları şimdiden açmak his, hissi geliyor bana ya. Neyse elliye kadar biriktirebilir miyiz ki? Bana bunları da gelmeye başladı. Neyse bence binde açılım videosu gelsin ya.
Ben ne zaman altmış abone olursak, işte ne zaman olursa da, yani o yüzden bunu siz belirteceksiniz. Evet. Ama bana göre bin beş yüzde açılım videosu gelmesini ben istiyorum.
Powered. About this.
Belki de daha erken de atabilirim. Kardeş görüşürüz sen bakayım.
I'm like feeling so attacked.
Ya öyle durup da ben sadece buna mı vuracağım sana ya? Lan! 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 Lan lan lan.
Time for a detox. Hashtag stop the hate.
Kardeş sen mi git ya. <laughs> Bası kendine çek. Onu ben mi öldürdüm bu arada? Kendi öldü mü? Yok. Yok ben öldürdüm. Kill bende gözüktü. Ben öldürmüş oluyorum galiba.
I'm only here for the trophies.
Bilmiyorum. Dur lan ben tüm şeyle alakalı görevleri bitirdim mi? Alo. He. on bin hasar var soydun. Hı. Bro, aa bak bu görevleri de yapalım. on kez tekrar. Soyduna bir girelim. Dur soydun bize vardır görevi geldiyse. Dur elmas tapmaca ne? Heh soydun. De ne istiyordu? on bin hasar var. İki tane görev aynı anda. He bir de şey yapayım. Tamam anladım ben. Tüm görevleri yapacağız. Tüm görevleri hem de tüm. Abi bu nasıl harita ya? Piksel piksel.
Hashtag I'm so.
Ne oradan varız ya? <laughs> Bu ne lan? Suya bak. Bu su olduğuna emin miyiz? Her şey piksel piksel. La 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 la.
Not getting a friendship bracelet.
Bul yapar ya.
Hashtag winning.
Bence bul yapar. Bu, bu videoda bir sürü görev tamamladım lan. Gelin lan buraya.
Dur şimdi sizin bir şeylerini. Patlat ortalığı. Ama bayağı şey yaptık ya. Ama aslında Bull olmasaydı
Gonna win everything.
Bull aslında bayağı iyi oynadı. Sizce? Bizim Bull bayağı iyi oynadı. Bence. Baba Pro otuz bir. <laughs> Ben de ismini Baba Pro falan mı koysaydım ya? Ama çok klasik alırdı.
Like your next poke.
altı yüz altmış altı bu kimse, bu isim kimsede yok yani.
I'm so gonna win.
Baba Pro çok normal bir isim bence. Ama altı yüz altmış altı bence hiç de normal değil. Allah, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bu arada bir delilik yapıp altı yüz altmış altı numarasını arayan var mı? Ara, arayanlardan birisi benimdir. Çünkü ben aradım. Hiç bir şey de olmadı. Evet, hiçbir şey olmadı. Son vuruşu yapanlar produr. Ben de son vuruşu yaptım. Yani ben proyum değil mi? Ne diyorsunuz? Pro muyum ben?
They say she's too wrapped up in herself.
Ha?
Hashtag haters.
Dur lan, ne açıldı? Binde ne açılıyor bu arada? Aşamalı bir... Bak bini işe almamız <laughs> lazım. Bini almamız lazım bizim. Dynamic'e bence şu tredileri alalım. Tredileri alalım, diğerleri kalsın. Mı? Yok ya, bin tupaya yeter, hiçbir şey almıyorum kardeş. Bak sıfır. beş yüz tupalı emanet var burada. Veya evet, beş yüz tupalı emanet olacak. Onların hepsini açacağız. Hadi bakayım. altmış abone özel. Ama belki o zaman altmış abone olmayız. Açmam ben de. Vi- Kendim video dışı açarım. Ama altmış abone arttıralım ya. Bir elli üç oluyoruz, bir elli bir, bir elli. Abi
Powered. A boat says,
elli dördü bak görmedik. elli dördü. O yüzden kanala abone olun. Like atın. Evet. Görevleriniz bunlar. Bu kadar uğraşıyoruz. Saatlerimizi harcıyoruz. Aa, ne yapıyorsun lan? Sıktın mı? Aa, gücü bu gücü bu gücü. Ay gücü bu gücü bu gücü. Ay gücü bu gücü. Bugü bugü. Daha yanıyorum. Öldüm. Neden?
Ya ben öyle bir şey söyledim ki. Neyse. Sorduma, sordulamayın, sordulamayın. Ölüyoruz. Bu güçlülük ne ya da bu güçlülük ne ama ya. Dadi, dadi, dadi. Ya yanıyorum ben. Kim atıyor lan bunu? Gel lan buraya. Ya ver onu. Abi adam deşiyor lan.
Does the hero follow me?
Tasamızı deşene onu da deşartırım. Gel lan. Gel oğlum. Habala hubala hubala humumala. Mumya. Neden? Bu arada aslında emzi ben yapsaydım
Hashtag haters.
böyle ultisi aynı öyle olurdu ama onun içine girenler tek yerde. Tara delik gibi. Ben full tatımı ben taşımışımdır ha.
I'm only here for the trophies.
Gel lan buraya. Zaten ben bu işi bunlara bıraksaydım ölürdük. Abi Juju var ya, Juju. Çok güçlü Juju. Lan kaybedeceğiz. Tamam, herkes gitsin. Haydi bay bay. Bam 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 bam. Ya.